Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugünkü sohbetimizin konusu tuvalet adabıdır. Tuvalet deyince kelime olarak belki biraz nezaketimize, umum orta yerde bunun konuşulması hoşumuza gitmiyor idiyse de hayatımızda çok önemli bir yeri olan husustur ve evimizin en önemli köşelerinden bir tanesi hiç şüphesiz tuvalettir, banyodur. Dolayısıyla bununla ilgili adab-ı muaşeret, görgü kurallarını bilmemiz lazım. Hemen söyleyelim, bize gücenmesin bu mevzularda. Çünkü tuvalete gidebilmek insan için çok büyük bir nimettir. Değerli kardeşlerim, düşünebiliyor musunuz? Bir insan yese ve içse fakat bunu çıkaramasa nasıl bir acıyla kıvranır, bir felaket olur, doktor doktor dolaşır. O yüzden Cenab-ı Allah'ın bizler için envai çeşit yiyecekler, içecekler, gıdalar, sebzeler, meyveler yaratması, yiyoruz. Vücut onu sindiriyor, yarayışlı olanları alıyor, posasını da dışarıya atıyor. Bunlar Allahu Teala'nın büyük nimetleridir. Teşekkür etmemiz lazım. Elhamdülillah diyerek karşılamamız lazım. Dolayısıyla hemen şunu söyleyelim. Böyle bir ihtiyaç zuhur ettiği zaman bekletmemek de iyi olur. İnsanın idrarı geldiğinde gitmesi lazım. Birçok prostat veya idrar yolları hastalıklarının bu geciktirmeler, bu ertelemelerden mütevellit olduğu söylenir. Değerli kardeşlerim, tuvalete gitme durumu. Bugün tabi söz konusu etmeye gerek yok. Eskiden böyle şeyler yoktu, tuvaletler yoktu kapalı. İnsanlar işte tenhaya giderlerdi falan. Bugün onları anlatmamıza gerek yok. Evlerimizde tuvaletler var. Oraya gitmek isteyen bir insan yaklaştığı zaman önce Bismillah demesi lazım. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Ali Efendimiz'den gelen bir hadis-i şerifte bizimle cinnilerin avret yerlerimizi görememesi açısından setri avrete uygun, onların bizi görmesine engel olması bakımından perdesi Bismillah demektir diyor. Demek ki yaklaşırken Bismillah demeliyiz ve tuvalete sol ayakla girilir. Ve Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlara oralarda bir kısım gözle görmediğimiz varlıkların olduğunu, cinlerin mesela olduğunu, mikropların ki o zaman mikrop dese kimse bilmezdi, zararlı mikropların olduğunu söylüyor. O cinlilerden de bir zarar gelmemesi için insana Allah'a sığınmamız gerektiğini beyan buyuruyordu. Ve kendisi de bunu şöyle ifade ederdi. Allahümme inni eûzü bike minel hubsi vel habais. Allah'ım hubus ve habaisten sana sığınırım. Bunlar görünür ve görünmez cinler veya tehlikeli varlıklardır.
Tuvalette olduğu sürece insan ayet-i kerime okuyamaz, zikir yapamaz, böyle mukaddes şeyler düşünemez, zihinlerinden bile geçirmemeye karşı konuşamaz. Tabi onun ötesini <laughs> hiç söylemiyorum. Ve avret yerlerine bakamaz, oradaki pisliklere bakamaz, tüküremez, sümküremez. Mümkün mertebe işini bitirdikten sonra da lüzumsuz yerde kalmaması sağlık açısından da çok önemlidir. Güzelce su ile taharetini, temizliğini yaptıktan sonra dışarıya çıkar. Çıktığı zaman da sağ ayağıyla çıkar ve gufraneke derdi Peygamberimiz. Yani bağışlamanı dilerim. Niye böyle diyor sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bunu ilk defa okuduğumda ben de şaşırmış ve hadisi açıklayan kitaplara yönelmiştim. Diyorlar ki Peygamberimiz her an Allah ile beraberdir. Kalben ona bağlıdır. Kendisini onun makamında, huzurunda hisseder. Sürekli Cenab-ı Allah aklında, zikrinde, hatırındadır ve zikreder. Ama tuvalette bunu ister istemez mekan icabı yapamadığı için bir müddet orada olduğu sürece onu zikredememenin vermiş olduğu üzüntüyle dışarı çıktığında gufraneke diyor. Yani bu aralıkta seni zikredemedim, beni bağışla Allah'ım demek. Zikir ne kadar önemlidir. Zikir ne kadar insanın kalbinde iman ve muhabbet bitirir. Allah sevgisi ancak nasıl böyle oluşur? Bunu öğretmesi bakımından da muhteşem bir örnektir. Ve sonra elhamdülillah deriz. Çünkü başta da söylediğimiz gibi yani insanın sağlıklı bir şekilde vücudundan bu fazlalıklar atabilmesi çok büyük bir nimettir. Elhamdülillah. Tuvalete girmeden evvel kısa bir hazırlık yapılır. Paçalar sıvanır mesela. Çoraplar varsa evimizin içerisinde çıkarılır. Ee, pijamamız ya da pantolonumuzun, şalvarımızın yere değmemesi için tedbirler alınır. Sol ayakla girilir, sağ ayakla çıkılır dedik. Kapalı bir yer değilse dışarıda yönümüzü, ön ve arka tarafımızı kıbleye karşı veya güneşe karşı, aya güneşe karşı dönmenin hoş olmadığını kitaplarımız yazarlar. Ama şu, şunu kolaylı da söylerler. Eğer ev içerisinde kapalı bir yerde ise bu mahsur olmaz. Ama değerli kardeşlerim, keşke mimarlarımız, mühendislerimiz bunu bilseler de ev yaptırırken tuvaletini, Müslümanların tuvaletlerini kıbleye karşı yapmasalar. Görüyorsunuz ki mimarlık, mühendislik okuyan bir insanın da dinini, dininin kurallarını, kaidelerini bilmesi gerekiyor.
Bu terbiye eğitiminin verilmesi gerekiyor. Terbiye evde verildiği gibi en önemli okulda verilir. Tuvalete gitmek bile, tuvaleti kullanmak bile mekteplerde bir görgü kuralı, bir adab-ı muaşeret, bir yurttaşlık vazifesi olarak öğretilmesi gerekir. Bir sürü lüzumsuz dersler var. Esas insanı eğitmek, milli eğitim ne diyor? Talim terbiye diyorlar, maarif diyoruz, talim terbiye işte böyle olur. Bunları öğretmek olur. Keşke milli eğitimin aklı başına gelse, batıcılığı terk etse, pozitivist ve materyalist anlayışı terk ederek bu milletin dinine, örfüne, törelerine, adab muaşeretine, görgülerine dönse diyoruz. İnşallah o günleri de görürüz. Değerli kardeşlerim, tuvalette konuşulmaz dedik, tükürülmez dedik, sümkürülmez dedik. E, avret yerlerine bakılmaz veya e, benzeri hususlar. E, bunları bir kere daha hatırlattıktan sonra çıkarken de oranın temizliğini de kendi bedenimizin temizliği gibi düşünmemiz gerekir. Yani su ile iyice bir temizliğimizi yaptıktan sonra şayet bir kirlenme olmuşsa tuvalette bizden sonraki gireceklerin de rahat etmesi için, tiksinecek çirkin bir vaziyet bırakmamak için oranın temizliğini de yapmamız lazım. Bu güzel olur. Değerli kardeşlerim, bir şey daha var. Müslümanlara ayakta idrar tavsiye edilmez. Neden? Çünkü ayakta idrar sıçramalar meydana getirebilir. Bu ise namaz kılan ve her zaman için temiz olan bir Müslümana yakışmaz. Dolayısıyla günah değil, haram değil ama adaba aykırıdır. Ayakta böyle edilmez, oturarak. Sağlık açısından da ve idrarı tam yapabilme açısından da önemli olduğu söylenir. Değerli kardeşlerim, dışarı çıktıktan sonra da evet, gufraneke ve elhamdülillah der. Cenab-ı Allah hamdü senalar eder. Biz tuvalet adabını kısaca böylece zikretmiş olalım. Bunları yavrularımıza da küçük yaşta öğretelim inşallah. Allahu Teala hepinize de sağlıklı, sıhhatli, afiyetli, temiz, hoş günler, ömürler nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, hoşça kalın ve selam.